Merhaba sevgili futbol severler. Hayırlı mutlu haftalar sonları dilerim. Kışlaçay Medya olarak bugün kameralarımız Pamukova Atatürk Stadı'nda Sakarya Süper Amatör B Grubu 1. hafta müsabakası İzlog Pamukova Spor, Kışlaçay Spor müsabakası başlayacak. Evet, karşılaşmanın ilk yarısı başlıyor. Her iki takıma başarılar dileriz. Kışlaçay Medya olarak önünde kaldı. Kamil bıraktı arkadaşın, aradan pas denemesi. Kaleci karşı karşıya Yavuzhan çıktı. Kale boş, kaleye top dışarı çıkıyor. Top üstten dışarı çıktı sevgili izleyiciler. Orada topa vuran Kamil Kaan Sevinç. Takım kaptanı diyor. Şimdi hızlı çıkmaya çalışıyor Pamukova. Topun yönü sağ tarafta. Ahmet sıyrıldı. Ahmet içeri doğru bir orta. Arkaya rovaşata denemesi de olmadı. Pamukova'da top. Şimdi aradan pas ceza sahası içinde. Sıyrılabilecek mi? Kaleye doğru top dışarıda. Out. Yes. Oradan uzun bir top denemesi. Arkaya doğru. Evet, kontrol edebilecek mi? Orada müdahale, kaleye doğru şut ve gol sevgili izleyiciler. 1-0 öne geçiyor Pamukova. İzlog Pamukova Spor. Golün sahibi Alparslan Fatih. Ahmet. Şimdi aradan pas denemesi. Yakaladı topu Alparslan. Bıraktı Kamil Kayan. Kaleye doğru şut. Kaleci Yavuzhan Alşan. Kamil Kaan Sevinç. Sevgili izleyiciler, Kışlaçay Spor'da oynamış Özcan Sevinç'in oğlu. Pamukova'nın öz evladı. Kendi takımında oynuyor bu sene. Spor'da. Evet, aradan pas denemesi. Offside yok. Ceza sahası içinde kaleciyle karşı karşıya, kaleye doğru ve gol sevgili izleyiciler. İkinci gol geliyor Pamukova'da. 2-0 yapıyor Pamukova. 1968 Spor Alparslan Fatih Çil'in golüyle ikinci gol geldi sevgili izleyiciler. Hemen uzun bir top. Nurdan takip ediyor orada topu. Nurdan Köse. Nurdan. Nurdan sıyrılabilecek mi? Ceza sahası içinde. Nurdan içeri doğru. Top yandan dışarı çıktı. Şimdi uzun bir top Semih'ten Eyüp'e doğru. Eyüp. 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 Attı arkadaşına. Kaleciyle karşı karşıya. Top direkten döndü. Top direkten döndü sevgili izleyiciler. Olmadı. Çok tehlikeli geldi bu sefer Kışlaçay Spor ancak direkten dönüyor top.
Evet, kullanılıyor sevgili izleyiciler. Kaleye doğru şut ve gol sevgili izleyiciler. Müthiş gol geldi. Müthiş Pamukova Spor'dan. Ceza sahasının dışından müthiş gol geldi. Sevgili futbol severler, 3. golü buluyor Pamukova. Şimdi Kamil Sevinç aldı topu orta alanda, sağ tarafa doğru uzun bir top. Kaleciyle karşı karşıya. Açtı içeri doğru. Kale boş. Şimdi kaleye ve gol geliyor sevgili izleyiciler. Dördüncü gol geldi. İzlog Pamukova Spor'da. Oğuzhan Eyüp Maden'e doğru. Eyüp. Eyüp ceza sahası içinde. Eyüp içeri doğru bir orta. Kafa. Top üstten dışarı çıkıyor. Uzun bir top derken karşılaşmanın ilk yarı sonucu da geliyor sevgili izleyiciler. Karşılaşmanın ilk yarı sonucu İzlog Pamukova Spor 4, Kışlaçay Spor 0. Karşılaşmanın ikinci yarısı görüşmek üzere. Ahmet'i vuruyor ve gol geliyor. Ahmet'i 2-2 oldu.
Merhaba sevgili futbol severler. Şimdi Söğütlü Spor hocasının yanındayız.
İzleyiciler, karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Karşılaşmanın ikinci yarısına Kışlaçay Spor başladı. Orada müdahale. Şimdi kaleciyle karşı karşıya. Olabilecek mi? Bir çalım denemesi. Kale boş ve gol sevgili izleyiciler. Gol geliyor Alpaslan Fatih. Yine çıktı sahneye. Beşinci golü atıyor Alpaslan. Nurdoğan. Aradan pas denemesi. Orada top ceza sahası içinde. Döndürebilecek mi? Evet. Geriye doğru. Recep. Recep. Top hala Recep'te. İçeri doğru Recep. Top dışarı çıkıyor. Üstten dışarı çıktı, out. Orada attı arkadaşına. Şimdi aradan pas Nurdoğan Köse. Nurdoğan ceza sahası içinde ancak olmadı. Hemen kullanılıyor taç atışı Eray'la. Evet, bir taç daha. Kamil. İçeri doğru uzun bir top. Top ceza sahası içinde kaleye doğru. Top yandan dışarı çıktı. Kaçırdı sevgili izleyiciler. Orada İzlog Pamukova Spor. Bir çalım denemesi ceza sahası içinde kaleye doğru. Top dışarı çıkıyor. Alpaslan Fatih sevgili izleyiciler topu dışarı gönderdi. Pas denemesi. Alpaslan. Alpaslan açtı. Kaleye doğru. Evet, gol sevgili izleyiciler. Orada direkten içeri giriyor. 6. gol geldi. Pamukova'da. İzlog Pamukova Spor'da sevgili izleyiciler.
Yunus Emre. Yunus Emre kaleye ve gol sevgili izleyiciler. Yunus Emre penaltı golüyle farkı 5'e düşürüyor.